Yeni bir gündem makinesi videosuyla tekrardan karşınızdayız. Oyun dünyasının nabzını tutmaya çalıştığımız oyun haberlerini derleyip toparlayıp sizlere aktardığımız yeni bir videoyla buradayız. Çok enteresan ve ilginç bir haberimiz var. Bethesda'nın yayınlayacağı yeni Doom oyununda Türkçe dil desteği olacağı bugün duyuruldu. İlk gün Game Pass'e geliyor olması zaten çok güzel bir haber idi. Bir de bununla birlikte Türkçe dil desteğiyle geliyor olması bizler için çok büyük bir nimet haline dönüştürdü bu oyunu. Yanlış bilmiyorsam eğer Bethesda'nın ilk Türkçe dil desteğine sahip oyunu olmuş olacak sanırım. Eğer yanlışım varsa düzeltin.
Evet. Ben de öyle hatırlıyorum. Açıkçası bence o Microsoft satın alımından sonra gerçekleştiğini düşündüğüm bir olay. Çünkü Bethesda'yı biliyoruz az çok. Hani Türkçe dil desteği yapacağını çok düşünmezdik ama Microsoft'un burada büyük bir etkisi var. Hem Game Pass üzerinden hem de Microsoft'un çıkarmış olduğu oyunların, daha doğrusu yayınlamış olduğu oyunlarda buna birazcık daha önem veriyor. Dolayısıyla böyle bir haberle, sevindirici bir haberle girişimizi yapalım. Hemen hızlıca devam edelim. Mickey Mouse oyunundan detaylarla karşınızdayız. Neydi bu?
Kullanım lisansı bittiği için böyle anonim haline dönüştüğü için bu marka herkes bu Mickey Mouse figürünü kullanabilecekti ve bununla alakalı yeni oyunlar görecektik. Bununla alakalı ilk örnek oyunda Mouse Be For Here diye bir oyun duyurulmuştu. Bununla alakalı değişik bir tasarıma sahip olan böyle bin dokuz yüz otuzlu yıllarda geçen bir oyun var. Hem grafiksel anlamda hem kesinlikle öyle.
Charlie Chaplin filmleri gibi.
Bu en son yayınlanan fragmanda da deneysel silahların gösterildiği bir e, fragman yayınladılar. İlginç bir şey olacak. Fantastik bir şey olacak. Bekliyorum ve benim de merakımı cezbeden oyunlardan bir tanesi oldu şimdiden.
Bu konuyla ilgili detaylı bir video yapmıştık aslında ama hani bu kullanım hakları, telif falan onlarla ilgili.
Hı hı.
Mickey Mouse'u nedense böyle bir korku oyununda görmek isterim açıkçası. O da hoşuma giderdi diye düşünüyorum. Her ne kadar oynamasak da korku oyunlarını ama o karakteri bir korku oyununda görmek isterim.
Sıradaki haberimiz Star Wars evreninden geliyor. Yeni bir Star Wars oyunu duyurusu yapıldı. Hem Jedi Fallen Order hem de Jedi Survivor oyununu böyle severek oynadık, incelemesini de yaptık. Ama Outlaws hani evet o biraz sıkıntıydı.
Outlaws.
Ama hepsinden daha da sıkıntılı olan yeni oyunu ise Zero Company bizim için bir hayal kırıklığı oldu. Şu anlamda oyun kötü demiyoruz. Lakin sıra tabanlı olduğu için ve sıra tabanlı oyunlara karşı mesafemizden kaynaklı büyük bir ihtimal böyle keyifli oynayamayacağız. Ama sıra tabanlı oyunları seviyorsanız geliştirici ekipte hem Respawn var, bildiğimiz firma, diğer Star Wars oyunlarını geliştiren firma. Bir de Bit Reactor firması da yine bu ekibin içerisinde olacak. Yine marka sahibi Lucas, yayıncılığında E A yapacak.
Sıradaki oyunumuz filmleriyle ortalığı kasıp kavuran, her ne kadar romanlarını yani filmlerden sonra duysak da bilsek de Dune oyunundan bir haberle karşınızdayız.
Hmm. Evet.
E, güzel bir M M O oyunu bizlerle olacaktı fakat küçük bir erteleme aldı. E, yirmi Mayıs'ta çıkışını gerçekleştirecek olan oyun on Haziran'a ertelendi. E, ertelenmesi güzel mi oldu, kötü mü oldu? Bence hani iyi şekilde Diyecekse güzel oldu diyebiliriz. Bence güzel bir yapım ortaya çıkacak diye düşünüyorum.
M M O olması dışında hiçbir sıkıntı yok. Yani tek sıkıntı M M O olması.
Ama o evrene de M M O yakışırdı ya.
Ya bakacağız, deneyeceğiz, beraber oynayacağız.
Böyle hani
Oradaki kurulan dünya hikayesi, arka plandaki lore'u benim hoşuma gitmişti en azından filmlerindeki.
kesinlikle, kesinlikle.
Bundan dolayı oynanabilir, şans verilebilir.
Sıradaki oyunumuz.
Evet, normalde sıradaki haberimiz deriz ama sıradaki oyun haberimiz o zaman diyelim.
Öyle diyelim.
<laughs> Evet.
Hepsi oyunla ilgili çünkü o yüzden sıradaki oyuna geçmiş oluyoruz aslında.
Spine diye bir oyun gördük. Şimdi oynanışla alakalı biraz daha detay verdiler. Gayet güzel duruyor. Free Flow Gun Fu sistemine sahip bir oyunmuş bu. Nedir bu sistem abi? Bir fikrin var mı?
Herhalde Kung Fu ile silah karıştırdıkları bir şey herhalde.
Evet.
İsminden anladığım kadarıyla.
Evet. Gun Fu dediğimiz olay tam olarak bu oluyor aslında. Kung Fu ile ateşli silahların birleştiği bir sisteme Gun Fu ismini vermişler.
Jackie Chan yani.
Jackie Chan çok fazla silah kullanmıyor diye biliyorum.
Ama yine kullandığı yerler var tabii.
Yer yer belki ama Gun Fu sistemine girmez.
Bitirim ikilide mesela. <laughs>
Evet, Gun Fu'nun temel olayı bu. Diğer bir olay ise burada karakterin düşmanlarla olan yakın dövüşünde kullanmış oldukları kamera açısı biraz daha farklı bir e, sinematik hava katmış oyunun dünyasına. Tek sıkıntı bu oyunla alakalı diğer arkadaşlar da, e, inceleme yapan arkadaşlar da, diğer oyuncu arkadaşlar da burada hemfikir sanırım. Crossfire'ın sabit bir noktada sabitlenmesi, sarı çarpı şeklinde orada durması ve bunun serbestliğinin oyuncuya verilmemesi ciddi bir soru işareti uyandırdı kafalarda.
Hiç sevmiyorum.
doksan beş iki binlerdeki oyunlarda bile e, serbest crossfire varken e, iki bin yirmi beş yılında çıkan bir oyunda serbest crossfire'ın olmaması, hedef aldığımız düşmanın sadece tek bir noktasına ateş ediyor olabilmemiz e, biraz olayı basite indirgiyor gibi ama e, detayını oynadığımızda daha iyi değerlendireceğiz.
Yeni bir Fallout oyunu geliştiriliyor olabilir. YouTube'da tanıdığımız, Xbox içerikleriyle tanıdığımız.
Tanıdığımız, ben tanımıyorum.
Ben tanımıyorum da öyle biliniyor yani en azından.
Ha, tanınan diye yemek lazım.
Tanınan diyelim yani. Colt Eastwood bir iddia ortaya attı. Oyunun geliştiricisi, yani Fallout New Vegas'ın geliştiricisi olan Obsidian'ın oyun üzerinde çalıştığını, hatta iki bin yirmi altıda duyurulabileceğini söyledi. Neden olmasın? Olabilir. Çünkü biliyorsunuz Fallout'un dizisi çok büyük bir ses getirmişti bu konuda. Hatta e, Fallout yetmiş altıda bir güncelleme almıştı dizinin patlamasından sonra.
Evet, evet, evet. Zaten o diziden sonra bir hareketlilik bekliyorduk zaten burada.
E, tabii ki. E, ama Ama neden olmasın?
Nasip bu zaman ama onu bilemem.
Çünkü uzun süredir bir Fallout oyunu görmemiştik. Ama tabii ki bu konuyla ilgili herhangi bir resmi açıklama yok. Sadece bir YouTuber arkadaşımızın yaptığı bildirilen ibaret. O yüzden hani sevenleri takipte kalsın.
Tamam, Battlefield altı ile alakalı yeni bir sızıntı haberimiz var. Yine yıkılabilir çevre ile alakalı muazzam bir video fragman yayınladılar. Ağzımızın suları aktı böyle, hayran hayran izledik. Muazzam bir e, trailer fragman showcase yaptılar bize.
Eskiden ne vardı? Battlefield, Call of Duty, Battlefield, Call of Ama bir süre sonra ne oldu?
Hı hı, evet.
Call of Duty, Battlefield hep bir aşağıda kalmış oldu.
Evet.
Bu sefer sanki biraz daha dengeleri koruyabilecek gibime geliyor.
E, bu oyun benim hoşuma gitti. Yıkılabilir çevreden dolayı değil.
<laughs>
Battlefield'in özüne döndükleri için daha e, gördüğüm kadarıyla oynamadan tabii ki oynamadan tabii ki bir şey söyleyemem.
Döndüğünü nereden kanaat getirdi? Ne gördün abi?
O Battlefield'in
Ya iki bin kırk ikiyi de bize böyle tanıtmadı mı bu adamlar?
ya tamam haklısın.
Allah aşkına iki bin kırk ikiyi bize tam da Battlefield altı şeklinde tanıtmadılar mı?
Birazcık daha burada multiplayer'dan kopmuşlar. Daha çok single'a yönelmişler gibi gördüm ben en azından. Gördüğüm şeyi söylüyorum. Tabii ki yani bu çıktıktan sonra değerlendirilecek bir şey olduğu için yani onu ancak çıktıktan sonra göreceğiz, bakacağız, oynayacağız.
Ya ben şuna biraz tilt oldum. Ya bu yıkılabilir çevreyi biraz fazla ön planda tutmaya çalıştılar ama ya bu sanki ilk defa yapılıyormuş gibi bunu odak noktasına koymasına ben biraz e, sinirlendim.
Öyle. E, öyle, öyle.
Yoksa ya keşke iş çıksa, keşke o eski Battlefield oyunlarını özlemini giderebilsek.
Keşke.
Ki yani E A bir de hani bizim partner olduğumuz firmalardan bir tanesi.
Öyle.
Niye bile isteye kötü bir şey söyleyeyim ama son çıkartılan oyunlara baktığımız zaman e şimdi bir yandan Split Fiction gibi güzel bir oyunun yayıncılığına ev sahipliği yapıyorsun.
Yok.
E bir yandan da hemen arkasına Battlefield oyunu çıkartıyorsun ama kafalarda soru işareti.
Ya bunların hepsini çıkınca göreceğiz.
Hı hı.
iki bin yirmi altı Mart gibi diyorlar da bakalım. Son haberimizle kapatalım.
Evet, kapatalım. Ee, bence biz değil, biz değil Nvidia kapatsın.
Nvidia artık bizim için bitmişti. <laughs>
Bir firma ancak bu kadar kafasına sıkabilir.
Oo.
Eskiden hani ayağına topuğuna sıkarlardı adamı. Bunlar direkt kafasına sıktılar.
Şöyle bir durum var. Mesela hani ben şu an sistem topluyorum.
<laughs> Nvidia'nın yüzünden sistem patladı elimizde yani.
Topladım daha doğrusu da tek bir tek bir parça bıraktım. Onun sebebi de beş bin serisi ekran kartları. Ekran kartını almamıştım. beş bin serisi ekran kartlarını beklemiştim. Tamam.
Haberimiz şu: Nvidia'nın çıkartmış olduğu beş bin serisi ciddi anlamda ellerinde patladı. Hem donanımsal, fiziksel anlamda eksikliğinden dolayı hem de kullanmış olduğu, daha doğrusu güvenmiş olduğu yapay zekanın patlamasından dolayı performans olarak dört bin serisine yaklaşamadı bile neredeyse.
Öyle.
Sıkıntılı, sorunlu bir ekran kartı serisi artık ellerinde patladı duruyor öyle. Bunları güncellemeyle toparlamaya çalıştılar. E, işi daha da bok ettiler. Bu sefer dört bin serisini de bozdular. Yani son gelen güncellemeyle birlikte.
Sende bir sıkıntı var mı?
Şu an yüksek kalibreli bir oyun oynamadığım için hani bir Elden Ring oynarken yer yer kasılma oldu mu oldu ama hani ben full ayarlarda oynadım işte R T X açık falan ondan dolayıdır dedim ama belki de bundan dolayı bir kasılma yaşadım.
Olabilir.
Hani dört bin seksenli ekran kartında optimizasyonu oturmuş bir Elden Ring'de takılmaman gerekir. Belki de bu güncellemeden dolayı bu sıkıntıyı yaşadık. Çünkü haber detayında dört bin serisi ile üç bin serisinde ciddi bir performans kaybı oluştu bu yaşanan güncellemeden dolayı. Diyorlar ki işte beş yüz altmış altı otuz altı sürümüne geri dönün diyorlar. Ya kardeşim ben niye geri döneyim? Sen ileri git kardeşim.
Ya bir yama yap, düzelt yani olayı.
Nvidia ya çok kötü.
Niye böyle yapıyorsun ki yani?
Nvidia'nın da Bu iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları Nvidia'nın gerçekten çöküşüne doğru gidiyor. Yani şu an mesela bir sistem alacak olsam kesinlikle Nvidia almazdım. Bak çok net söylüyorum, Nvidia almazdım. Yani mesela hala giriş segmentlerdeki o V RAM olayı bence büyük bir sıkıntı mesela.
Yok. O düzelmeyecek de bilmiyorum yani.
Hani sekiz gigabayt V RAM'le ekran kartı çıkartma artık.
E şimdi beş bin altmış Ti'yi çıkardılar.
Tamam mı?
O da on altı, on iki olması lazım yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Ama e, işte neyse.
Yok. Ya yirmi dört yapma da sekiz de hayır altı gigabayt RAM'de sekiz gigabayt RAM'de V RAM'de yapma artık yani.
Kapatalım bence artık. yirmi dört zaten yapamaz. Üst segmentlerde yapacak yirmi dört yaparsa. E, yok yani.
Giriş segmenti bile olsa yani.
Yok. Bir süre daha, bir yıl daha, bir buçuk yıl daha bence Nvidia'dan uzak durmak gerekir.
Uzak durmak lazım.
Tam böyle her şey beş bin serisi oturana kadar bence yaklaşmamak lazım diye düşünüyorum.
Oturana kadar. Unutmayın ki oyunlar öznel bir nesnedir.
Kişiden kişiye farklılık göstermesi de gayet doğaldır.
Bir sonraki sohbetimizde görüşünceye kadar oyunla kalın.
Oyunla kalın.